Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle orta seviye yeni gramer konularını öğrenmeye devam ediyoruz. Unit 30. Şimdi arkadaşlar may ve might'in kullanım alanlarının ikinci dersindeyiz. We use may and might to talk about possible actions or happenings in the future. May ve might'ı gelecekte olması muhtemel faaliyetler ve olaylar hakkında kullanırız. I haven't decided where to go on holiday. Tatilde nereye gideceğime karar vermedim. I may go to Ireland. İrlanda'ya gidebilirim. Perhaps I will go there anlamına gelir. Take an umbrella with you. Yanına bir şemsiye al. It might rain later. Sonradan yağmur yağabilir. Perhaps it will rain. Yani belki yağmur yağacak demek istiyor. The bus isn't always on time. Otobüs her zaman tam zamanında gelmez. We might have to wait a few minutes. Biz birkaç dakika daha beklemek zorundayız. Perhaps we will have to wait. Belki de beklemek zorunda olacağız. The negative forms are may not and might not. Yani negatif halleri may not ve might not şeklinde kullanılır. Might not'ın kısaltılmış halde parantez içinde görüldüğü gibidir arkadaşlar. Mightn't yani. Amy may not go out tonight. Amy bu akşam dışarı çıkmayabilir. She is feeling well. She isn't feeling well. İyi hissetmiyor. Perhaps she will not go out. Belki de dışarı çıkmayacak. There might not be enough time to discuss everything at the meeting. Toplantıda her şeyi tartışmak için yeterli zaman olmayabilir. Perhaps there will not be enough time. Belki yeteri kadar zaman olmayacak. Compare, karşılaştırma yapalım şimdi. I am going to buy a car. Bir araba alacağım. For sure, eminim. I may buy a car. Bir araba alabilirim. Or I might buy a car. Gene aynı anlama geliyor. Bu possible yani muhtemel demektir arkadaşlar. Usually you can use may or might. Genellikle may ve might'ı kullanabilirsiniz. So you can say, böylece şunu söyleyebilirsiniz. I may go to Ireland. Ben İrlanda'ya gidebilirim. Or I might go to Ireland. Gene aynı anlama gelir. Jane might be able to help you. Jane sana yardımcı olabilir.
Jane may be able to help you. Gene aynı anlama gelmektedir. But we use might. Fakat might'ı şu durumlarda kullanırız. May kullanmayız bu durumda. Hangi durummuş arkadaşlar? Durum gerçek olmadığı zaman. If they paid me better, bana daha fazla ödeselerdi, I might work harder. Daha fazla çalışırdım. Çalışabilirdim. Not I may work. Yani burada may'i kullanmayız. Çünkü arkadaşlar may'in geçmiş halidir might. Bunu da unutmayalım. If'li cümlelerin ikinci halinde, bunu daha detaylı derslerde göreceğiz arkadaşlar. İkinci halinde ne yapıyorduk arkadaşlar? If'li cümleden sonra geçmiş zamanda kullanıyoruz. If they paid'deki olduğu gibi. Ondan sonra gelen cümlede ne kullanırsanız kullanın arkadaşlar, o da ikinci halde oluyordu. Yani bir modal kullanıyorsanız onun ikinci hali oluyordu. Yani burada may yerine might olur. Will yerine would olur. Can yerine could olurdu arkadaşlar. Öyle düşünün. The situation if they paid me better is not real. Eğer bana daha fazla ödeselerdi. They do not pay me well. Bana iyi ödemiyorlar. So I am not going to work harder. Bu yüzden ben de çok sıkı çalışmayacağım. Daha sıkı çalışmayacağım demek istiyor. Compare. May, might be. May ve might'ın fiilin be ve doing ile kullanımını görelim. Ve will be ing, yani will be doing. May, might be doing ve will be doing arasındaki farkları görelim şimdi. Don't phone at 8:30. Saat 8.30'da telefon etme. I will be watching the football on TV. Ben televizyonda futbol izliyor olacağım. Don't phone at 8:30. I might be watching the football on TV. Saat 8.30'da telefon etme. Ben futbol izliyor olabilirim. Perhaps I will be watching. Belki izliyor olacağım. We also use may ve might be doing for possible plans. Biz may ve might'ı muhtemel planlar içinde kullanırız. Compare. Şimdi karşılaştıralım. I am going to Ireland soon. Ben yakında İrlanda'ya gideceğim. For sure. Emin olarak söylüyor. Zaten be going to'yu ne zaman kullanıyorduk arkadaşlar? Plan yapıldığı zaman. I might be going. Ben gidiyor olabilirim. Or I may be going. Veya aynı şekilde I may be going'i de kullanabiliriz diyor. To Ireland soon. Yakın zamanda İrlanda'ya gidebilirim. Gidiyor olabilirim. Bu ne demek arkadaşlar? Muhtemel bir durumda kullanılır demek.
Şimdi arkadaşlar, might'ın farklı bir kullanım alanı var. Might as well ifadesi var arkadaşlar. Genel anlamda might as well bari anlamı katılır arkadaşlar. Bari, yapsam bari gibi. Şimdi daha detaylı görelim. Helen and Claire have just missed the bus. Helen ve Claire otobüsü henüz kaçırdılar. The buses run every hour. Otobüsler her saat çalışmaktadır. What shall we do? Ne yapalım? Shall we walk? Yürüyelim mi? We might as well. It is a nice day and I don't want to wait here for an hour. Hani yukarıda arkadaşı sordu ya, shall we walk, yürüyelim mi? We might as well. Yürüyelim bari anlamında kullanıyor. We might as well walk şeklinde kullanıyor. Bari şunu yapalım anlamında, yürüyelim anlamında kullanılıyor. Çünkü güzel bir gün ve ben burada bir saat daha beklemek istemiyorum diyor. We might as well do something, yani yapalım bari ifadesindeki açıklaması şöyledir arkadaşlar. We should do it. Onu yapmalıyız. Çünkü there is no better alternative. Yani yeni bir alternatif yok. Madem öyle yürüyelim bari anlamında. There is no reason not to do it. Onu yapmamak için herhangi bir sebep yok. You can also use may as well. Yani aynı şekilde may as well'ı de kullanabilirsiniz diyor. What time are you going out? Ne zaman dışarı çıkıyorsun? Well, I am ready. Hazırım. So, I might as well go now. Yürüyelim bari, gidelim bari şimdi. Or I may as well go now. Yani aynı şekilde I may as well go'yu da kullanabiliriz arkadaşlar. Aynı anlama gelecek şekilde. Yürüyelim bari. Başka alternatifimiz yok zaten. Gidelim bari. Yani şimdi gidelim bari. Beklemenin alemi yok anlamında. Buses are so expensive these days. Otobüsler bugünlerde çok pahalı. You may as well get a taxi. Taksi tutun bari. Yani başka seçeneğiniz yoksa o zaman taksi tutun bari anlamında kullanılıyor. Taxis are as good, no more expensive than buses. Taksiler aynı şekilde güzel ve onlar kadar da otobüslerden de pahalı değiller. Demek ki burada <laughs> farklı bir sistem uygulanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, may ve might'ın da detaylarına indik arkadaşlar. Daha detaylı konularını da görmüş olduk. Çok nazik kullanımı olan bir ifadedir arkadaşlar. May ve might arkadaşlar. Bunları iyi öğrenmekte fayda var. Çok yoğun kullanılabilir ifadeler.
Okuma parçalarında da çok sık rastlayacağız zaten. Burada da daha pekiştirmiş olacağız. Ben şimdi burada gramer konularında size sadece şeyi anlatmıyorum arkadaşlar. <clears throat> Örneklerimiz zaten beni ona doğru sürüklüyor. Sadece gramer konularını anlatmıyoruz. Bununla birlikte bir sürü kalıp öğreniyorsunuz arkadaşlar. Bu kalıpları da, yani söyleme kalıpları öğreniyorsunuz. Bu kalıpları da ezber olarak düşünmeyin. Bunları kesinlikle arkadaşlar örneklerinize yansıtın. Konuşmalarınızı daha geliştirin. Ve böylece daha seri bir şekilde İngilizcenizi ilerletmiş olursunuz. Seviyenizi ilerletmiş olursunuz arkadaşlar. Ve bunu da zevk alarak yapmaya çalışın arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.